Sümerlerin zirvede olduğu bir dönemde, kimsenin tanımadığı bir adam çıkıp geliyor ve bilinen dünyanın kurallarını baştan yazıyor. Peki sıradan bir bahçıvan, nasıl tarihin ilk imparatoru haline geldi? Bu, Akadlı Sargon'un, yani Büyük Sargon'un inanılmaz hikayesi. Sargon'un doğumu tam bir sır perdesi. Efsaneye göre, bir nehir kenarında, sazdan bir sepetin içinde bulunmuş. Tıpkı Musa peygamber gibi. Onu bulan Akki adında bir bahçıvanmış ve Sargon'u kendi oğlu gibi büyütmüş. Çocukluğu tarlalarda, bahçelerde geçmiş. Ama kaderin onun için çok daha büyük planları varmış. Sargon, gençliğinde Kiş Kralı Urzababa'nın sarayında sakilik yapmaya başlamış. Sakilik o dönemde sıradan bir iş değil, kralın en güvendiği kişilerden biri olmak demekti. Çünkü zehirlenme korkusu her zaman vardı. Bir gece Kral Urzababa, Sargon'la ilgili endişe verici bir rüya görür. Rüyada Sargon, kralı bir kan nehrinde boğmaktadır. Bu rüyadan çok korkan kral, Sargon'u ortadan kaldırmaya karar verir. Onu bir suikast planıyla Uruk kralı Lugalzagesi'ye gönderir. Ancak Sargon, bu komplodan bir şekilde kurtulmayı başarır. İşte bu olay, onun kaderini tamamen değiştirir. Artık saklanmak yerine kendi yolunu çizmeye karar verir. Sargon, Kiş şehrinden ayrılarak kendi ordusunu kurmaya başlar. Onun liderlik yeteneği ve karizması, etrafına hızla sadık askerler toplamasını sağlar. Artık hedefi bellidir: Mezopotamya'yı tek bir çatı altında birleştirmek. İlk hedefi ise bir zamanlar onu öldürmeye çalışan Uruk kralı Lugalzagesi'dir. Lugalzagesi o dönemde neredeyse tüm Sümer şehir devletlerini birleştirmiş, güçlü bir liderdi. Ama Sargon'un ordusu karşısında duramaz. Büyük bir savaşın ardından Sargon, Lugalzagesi'yi esir alır ve onu bir köpek tasmasıyla Tanrı Enlil'in tapınağına kadar yürütür. Bu, Sargon'un ne kadar acımasız ve kararlı bir lider olduğunun ilk göstergesidir. Bu zaferden sonra Sargon durmaz. Teker teker tüm Sümer şehirlerini fetheder: Ur, Lagaş, Umma. Artık Mezopotamya'nın tek hakimi odur. Ama Sargon için bu da yeterli değildir. Gözünü daha da uzaklara, Gümüş Dağlar, dediği Toroslara ve Sedir Ormanları, dediği Lübnan'a diker. Ordusuyla birlikte daha önce kimsenin gitmediği topraklara seferler düzenler. Elam'ı, yani bugünkü İran'ın bir kısmını fetheder. Hatta bazı kaynaklara göre Kıbrıs'a ve Anadolu'ya kadar uzanır. Sargon, birbirinden farklı dilleri konuşan, farklı kültürlere sahip halkları tek bir yönetim altında birleştiren ilk liderdir. İşte bu yüzden ona, tarihin ilk imparatoru, diyoruz. Peki Sargon bu devasa imparatorluğu nasıl yönetti? Öncelikle, Akadca'yı resmi dil ilan etti ve çivi yazısının tüm imparatorlukta kullanılmasını sağladı.
Bu, iletişimi ve bürokrasiyi standart hale getirdi. Ayrıca, fethettiği şehirlerin başına kendi güvendiği valileri atadı. Bu valiler hem vergileri topluyor hem de asayişi sağlıyordu. Sargon aynı zamanda profesyonel ve daimi bir ordu kuran ilk liderlerden biriydi. Bu ordu, İmparatorluğun dört bir yanındaki isyanları bastırmak ve sınırları korumak için her an hazırdı. Yaklaşık 5400 askerden oluşan bu daimi ordu, o dönem için inanılmaz bir güçtü. Sargon'un en ilginç hamlelerinden biri de kızı Enheduanna'yı, Ur şehrindeki Ay tanrısı Nanna Tapınağı'nın başrahibesi yapmasıdır. Enheduanna sadece bir rahibe değil, aynı zamanda güçlü bir politik figür ve tarihin bilinen ilk kadın şairiydi. Yazdığı ilahilerle Sümer ve Akad kültürlerini birleştirmeye çalışmış, babasının otoritesini dini alanda da pekiştirmiştir. Bu, Sargon'un ne kadar zeki bir stratejist olduğunun kanıtıdır. Hem askeri hem de kültürel gücü bir arada kullanıyordu. Sargon, yaklaşık 56 yıl boyunca hüküm sürdü. Bu, antik dünya için inanılmaz uzun bir süre. Saltanatının son yıllarında imparatorluğun dört bir yanında isyanlar baş gösterse de, Sargon ölene kadar tahtını korumayı başardı. Ölümünden sonra imparatorluğu oğulları Rimu ve Manistuş'u yönetti. Ancak onlar babaları kadar başarılı olamadılar. Akad İmparatorluğu, Sargon'un torunu Naramsin döneminde tekrar zirveye çıksa da, sonunda iç isyanlar ve dış saldırılarla zayıflayarak tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Ancak Sargon'un mirası asla unutulmadı. O, kendisinden sonra gelen Hammurabi, Büyük İskender, Sezar gibi Nis Büyük İmparator'a ilham kaynağı oldu. Nehir kenarında bulunan bir bebekten, bilinen dünyanın hakimine dönüşen bu adamın hikayesi, binlerce yıl boyunca anlatılmaya devam etti. Sargon, hırsın, zekanın ve kararlılığın bir insanı nerelere getirebileceğinin en büyük kanıtıdır. O, sadece bir kral değil, bir vizyonerdi. Dünyayı daha önce hiç olmadığı gibi birleştiren, imparatorluk kavramını icat eden adamdı. İşte böyle dostlar, sıradan bir bahçıvanın yardımcısından tarihin ilk imparatoruna uzanan bu inanılmaz yolculuk, bize kaderin ne kadar şaşırtıcı olabileceğini gösteriyor. Sargon'un hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür tarihi içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.